Hepinize merhaba dostlar. Bugün F S on sekiz videomuzla karşınızdayız. Arkadaşlar tarlayı sürüyorduk. Hala sürüyoruz arkadaşlar. Yeniden girdik. Arkadaşlar böyle videoların, böyle tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip abone olmanız ve yorumlara yazmanız yeterlidir. Videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bittiydi biçme yerimiz. Burası yoncaydı arkadaşlar. Şimdi oldu bize. Şey olacak. Ne yapalım kanka? Saman mı? Kanka.
Hı?
Saman yapalım mı? Saman istiyor kuzenim. Saman yapacağız. Traktörlerimiz hala yıkanmadı.
Allah yok.
Düzeldi mi seninki? Arkadaşlar bunu hallettik. Sıra bunu hallediyoruz. Şuradan. Tak. Şimdi gidelim arkadaşlar. Oha! Yonca büyümüş. Yeşermiş arkadaşlar. Büyük gelişme bu. Şuradan ben bir fulleyelim bunu. Kanka paraya bak.
Ben dokuz bin.
Şimdi bak.
Kaç oldu?
yirmi altı bin yüz elli beş.
Niye gittiler? Benzin aldın değil mi?
Full. Vallahi ben de anladım.
Ne aldın? Bir karı
Yonca.
Ya.
Hmm.
Niye?
Şaka lan. Her alttan buğday aldım. Buğday aldım. Yonca aldım. Her şeyi aldım. Büyük bir miktar paramız gitti. üç bin lira.
Bana benzin almaya gidiyorum. Ben şimdi yolunu kaybettim.
Arkadaşlar. Kuzenimi duyuyorsunuz. Yolunu kaybetmiş, yazık.
Ne yazıyor lan, ben dolanıyorum.
Lan benzin bitiyor. Benzin.
Ben gidiyorum, ne yapayım?
Benzinin litresi kaç lira biliyor musun sen?
Kaç lan?
yirmi beş lira.
Ne ya peki?
otuz lira. Arkadaşlar benzinimizi harcıyor.
Paramı beynimde gidiyor mu oğlum benzinle?
Benzinliğe gidiyor şu anda. Benzin ama azaldı bayağı bir.
Yok seksen sekiz kaldı.
Azalmamışsa niye gidiyorsun koçum? Benzin.
Mal seksen sekiz kaldı diyorum, seksen sekiz. elli olunca daha çok gösterecek.
Hı. Yok. seksen sekiz. Benzin yükselmeden al.
Tamam o zaman sen elli dedim, bana ne elli de alacağım.
Yok yok. Al.
Allah Allah.
Ben demedim lan, sen dedin.
Ağzını.
Lan benzin fiyatı yükselecek. Bizi öldürmeye mi gidiyorsun sen? Arkadaşlar benzin fiyatı yükseliyor. otuz bir oldu.
Tekerimi gördün mü?
Ne olmuş? Hı? Benimki nerede? Aa, seninki varmış. Ben de gezeyim de benimki de bu arkası.
Motorcu, motorcu. Sanki
Ekin değil, ben boşalttım.
çocuğum. Çocuğum boşaltsın mı çocuğum?
Boşalttım lan ben.
yirmi lira bir şey aldın mı?
Ne?
Dur.
Yok, bitti mi? Hepsinden aldım da.
Ne zaman ekiyorsun değil mi?
Ee, oğlum şimdi mi ki ekeceksin?
Şunları sen aldın.
Hı? Olmaz oğlum, olmaz.
Şunun
Çam çamur.
Holland.
Çamurlaşmış lan. Yıkat onu gel.
Motorumu yıkatmıyor anne.
Onu da yıkat, onu da yıkat.
Her şeyi ben bir yıkatayım mı? Her şey çok çok.
Yok yok tek onu yıkat.
Şuna baksana. Arabanın nasıl
Biliyorum biliyorum, onu yaptım. Dün yaptım.
Ben de bir yıkatayım. Zaten kendimkini yıkatmıyorum.
Hı?
Birazdan diğer çamurlu çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Motor yıkanmaması akıllıca.
Bu da, bu da motorsuz yıkanmıyor ki.
Olsun yıkat.
Nasıl yıkatayım oğlum motorsuz?
Motorsuz olmaz. İttir motorsuzca. İttir. İttir öyle.
Şey, oraya soktum bence.
İşte.
Benim dışta kaldı.
Hı.
Lan ben de yıkıyor lan.
Yıkansın.
Ben de yıkıyorum.
Yıkasın. Dedim ya ben sana bonus olarak onu da yıkat kendinde. Tertemiz oldu mu?
Bak tamam mı? Giderken.
Bakın. Oh mis gibi olmuş. Evet arkadaşlar malzemelerimiz kirlenmiş. Şimdi tertemiz oldu.
Ama motor çok kirliymiş.
Benimki hala kirli. Benim bana yıktın anasını.
Oğlum bakın bana makinesi değil.
Gelme gel. Ben oraya ekeyim, yonca yerine gideceğim ben.
Bak
Bonus. Hangisi çıkıştaysa onu yaparız. Arkadaşlar görüyorsunuz. Buraya buğdayımızı ektik. Ora büyümüş mü ona bir baksana. Hı?
Yeşil abi.
Yeşil mi?
Gel senin motoru da bir yıkatıp gel. Vallahi yazık motor.
Kimin?
Gel. Gel.
Bir zahmet olacak da.
Şu arkandakini de getir istiyorsan, o da kirlenmiş. Beraber onu, yani seninkini yıkarken o da yıkar. Şunu da getireyim mi? O da kirlenmiş.
Allah'ım ya Rabbim, para bitecek. Demeyim demeyim diyorum. Para bitirecek yalnız. Arkadaşlar buna da bir fırsat verince her baltayı yıkatmaya başladı. Yıkatma, elleme.
Ha senin motoru yıkattım mı?
Lan sen başıma bela mısın? Zaten geri kirlenecek.
Ya olsun, benimki de kirlenecek, niye yıkattım o zaman?
Sen ne kolant
Azıcık temiz dursun bari.
Sen ne kolantımı yıkattın oğlum. Ne kolant yazısı gözüksün. Evladım o benim. Ne yapıyorsun evladım?
Ben sana boynuzunu indiririm ha.
İndir, ben de sana kafamı indiririm. Lan bir dur dur.
Kapış yok mu?
Ve geçen beni. on altı ile mi giderim giderken geçer adam? kırkla mı?
Ya mecbur şuradan başlıyorum. Bak geriden başladım.
Lan hem sen beni geçemem ki.
Geçtim ki ha.
Arkadaşlar önden başladı biraz.
Marka marka marka.
Ekildi.
Hadi gel yıkaya gel.
Burayı yıkatmaya gidiyorum.
Arkandaki de yıkasan ya.
O da doğru. Bonus. Çekil.
Ben gidiyorum oraya, sen gelirsin.
Senden hızlıyım. Bunu bir öğrenemedim mi? Arkadaşlar görüyorsunuz, fark attı bana kuzenim. Biliyorsa yakın gel. Yanıma gel. Gözükelim. Kaçla gidiyorsun?
Sıfır. Ya ben şunu da yıkatacağım arkamdaki.
Hı hı.
Seninle beraber sokarsak bir şey olmaz diye düşünüyorum. İkimiz beraber aynen.
Heh, tamam bak benimkinin arkasındaki yıkandı.
Çekil lan.
Lan yıkandın ya sen.
Yıkamadım.
Arkadakini yıkıyorum ben zaten. Beraber. Bak hiç paramız gitti mi?
Gitmedim.
Benim motor birazcık daha yıkanmış şuradan.
Şerefsiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sinir etti beni.
Hadi gel kapışak mı?
Gel.
Mazot ne yapayım?
Alırım.
Mazot alınca hızlı oluyor motorlar.
Alalım ki hızlı olsun değil mi arkadaşlar? Hile yapalım. Uy arkadaşlar kırkla gidiyoruz neredeyse. Sen?
<laughs> Tuzak attım önüne.
Hoppala. Al onu.
<laughs> Alacağım onu. Önüne tuzak attım. Hoppala diye git. Direkt boynuzumu indirdim sana bakmak için. Motor aldım. Ha ben onu anladım lan. O korumalık gibi aynı.
Niye?
Motor koruması gibi. Önüne geçiyor. Ege tarlaya sokma bak, daha yeni yıkattık zaten. Bundan sonra benimki tarlada iş görmeyecek.
Benimki de görmez. Arkadaşlar çiftçi işini bırakıyoruz. Traktörü yıkattık diye. Gördün mü?
Bir daha kirlenirse olmaz. Ben daha sevgilimle uğraşırım.
Evet arkadaşlar.
Lan girmesene içine.
Ben girmedim.
Bak gelirim yanına bak. Kulağını çekeceğim senin. Sana bak boynuzumu da indi.
Run. Ra run run run.
Boynuzumu da indirdim zaten.
Kaçıyorum ki. kırk bir ile gidiyorum.
Ben de kırla gidiyor.
Arkadaşlar tekerler kirlenmeye başladı yine. Lan arkamda. İt. Arkamda. Arkadaşlar.
Benim bir de mazot alsın.
Geçemiyor ki. <laughs> Geçemiyor.
Şurada bir durak. Artık kapanışımızı yapalım. Gel şöyle benzinliğe çek.
Benzin benzin alayım deme.
Hayır dur bak, kapanışımızı yapalım. Geç yanıma. Şöyle de yap Ege. Böyle de yap. Böyle de göster yani. Döndür önümüzü. Önümüzü döndür. Hı. Yap kapanış.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, bay bay arkadaşlar. Şu anda hala beni ittirme derdinde. Abone olup beğeni atarsanız memnun oluruz arkadaşlar. Yorumlarda da yazın istediğiniz oyunları. Gücümüzün yettiği kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.